Oh my god. Bu sefer o yaratığı çıkartacağız Masi. Acayip hazırız dostum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi acayip hazırlıklı bir şekilde Masi ile buzun altındaki yaratığa gidiyoruz. Oh my god. Birazdan Masi ile birlikte... Au, Masi düşüyorum lan. Bu yaratığı çıkartacağız. Oh my god, düşmemem lazım. Dikkatli olmalıyım arkadaşlar. Dikkatli. Oh my god. Masi! Bir geri gelir misin dostum? Fail ekranının gelmesi lazım. <laughs> Oh my god. Normalde düşmememiz lazımdı. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Ronaldo ve Messi'nin maceralarına devam ediyoruz. Ve arkadaşlar bugün manyak bir videoyla karşınızdayım. Çünkü nihayet o beklediğiniz olay bugün gerçekleşecek. Arkadaşlar en son Ronaldo ve Messi biliyorsunuz süper manyak bir yöntemi denemişlerdi. Kepçeyle buzun altındaki yaratığı çıkartmaya çalışmışlardı. Hemen sağ üst köşeden o videoyu izleyebilirsiniz. Çünkü o videoda acayip manyaktı. Bugünse nihayet amacımıza ulaşıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ronaldo ve Messi kocaman bir araba getirdiler. GTA 5'te bulunan en büyük arabayı getirdiler. Biliyorsunuz bu inşaat bölgesinde gezen kocaman korkunç bir alet. Bu aracı hatta katil araba gizemlerinden hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Evet, bir ara ben katil araba yapıyordum. Onu da sağ üst köşeden bulabilirsiniz. Arkadaşlar orada bu arabaları görmüştük. Bunlar oyundaki en ağır ve en büyük arabalar. Bugün bununla birlikte buzun altındaki yaratığı serbest bırakmaya çalışacağız. Bakalım yaratığı çıkartabilecek miyiz? Buzu kırmayı başarabilecek miyiz? Hadi izleyip görelim. Ya Ronaldo oynayıp durma baba. Düşeceksin Allah Allah. Ezik gibi yuvarlanacaksın. Sonra başıma kalacaksın ha. Bir şey olmaz Masi. Düşmem ben dostum. Geliyoruz buzun altındaki yaratık. Seni çıkartacağız. Aa. Masi dikkatliyin dostum. Bu araba büyük ya. Çok fena kayabilir. Merak etme baba. Ehliyetimi kasaptan almadım. Ben dikkatli şoförümdür, tamam mı? Bu arabayı asla kaydırmam. Hem şunun tekerlerine baksanız arkadaşlar. Bunun kayması... Ana kayıyormuş lan. Mümkün mü diyecektim ki kayması mümkünmüş. Ve geldik Ronaldo. Nihayet buradayız baba. İşte kader anı. Ronaldo dakikalar sonra buzun altındaki yaratığı çıkartmış olacağız. Au, aynen öyle dostum. Hadi gidip bir bakalım şu yaratığın durumuna. Oh my god, ben iyi ölmedim ha. Futbolcuyum ya, bacaklarım dayanıklı. Arkadaşlar sonunda bu yaratıktan kurtulacağız. Ve bunun gizemini çözmüş olacağız değil mi Masi?
Şuna bakın ya, buzun altında kilitlenmiş kalmış. Dostum, biz bunu çıkarttığımızda var ya, çok büyük bir gizemi aydınlatacağız. Ne yapıyorsun Masi? Buzun inceliğini ölçüyorum baba. Yani birazcık ince gibi geldi. Getirdiğimiz kamyon çok büyük ya. Ya kamyon buzu kırmakla kalmazsa, buzun içine çökerse? Oh my god. O ne demek lan? Nasıl buzun içine? Oğlum olur mu öyle bir şey? Ne bileyim baba. Olur mu olur yani. Buz biraz fazla ince gibi. Baksana. Oh my god. Saçmalama dostum ya, ne incesi? Gayet de kalın bir buz. Yani geldik buraya kepçeyle kırmaya çalıştık. Kepçenin kıramadığı ince buz mu olur lan? Yani aslında haklısın evet. Kepçeyle kıramadıysak değil mi? Yeteri kadar kalındır. E baba, o zaman sen biraz geri çekil de ben şu buzun altındaki yaratığı çıkartayım. Tamam Masi. Geri çekiliyorum dostum. Benim bu anı kameraya kaydetmem lazım arkadaşlar. Telefonumu çıkartacağım ve kayda alacağım. Al baba al. Bu bizim için büyük, insanlık için, onun için de büyük bir adım. Sonuçta uzaylı çıkartacağız arkadaşlar. Hadi hemen arabamıza geçelim ve şu uzaylıyı çıkartalım artık. Yeteri kadar boş yaptık değil mi? Hadi bakalım. Uzaylının çıkış vakti. İzleyin şimdi baba, izleyin. Buza adım atmamla buzun kırılması bir olacak bakın. Kepçeye çıtırdadıysa buna var ya çatır çutur öter. Dikkatli olayım da yavaş yavaş çıkayım. Birden çıkarsam kırılır falan. İçine göçmeyelim. Baba! Buz çatlamaya başladı. Sesi duyuyor musunuz? Bak. Bak. Bak arkadaki kırıklara bakın bak. Tekerin arkasını görüyor musunuz? Kırılıyor baba, kırılıyor. Ronaldo kırılıyor. Oh my god. Tarihi bir ana tanıklık ediyoruz arkadaşlar. Au. Instagram sayfamı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü oh my god, buzun altındaki yaratığı çıkartıyoruz dostlarım. Instagram sayfası mı? Lan biz burada resmen buzun altındaki yaratığı çıkartıyoruz. Sen story mi atıyorsun? Öyle deme Masi. Story önemli. Dostum hani buz kırılmadı. İleri geri yap, ileri geri kırılsın. Ulan şuna bak ya. Orada Instagram story'si atıyor. Bir de burada bize akıl veriyor. Tamam. Biliyoruz herhalde nasıl çıkartacağımızı baba. Allah Allah. Çıkartacağız işte. Hadi sene oğlum lan, çıtır çıtır ötüyorsun, hadi sene. Allah Allah. Bu neymiş baba? Ronaldo üstünde drift atmayı deneyeceğim. İşte bu buzu kıracaktır baba. Kırmasa bile aşındıracaktır arkadaşlar. Aşındıra aşındıra yaratığı çıkartabiliriz bence. Ronaldo çıkıyor mu? Oh my god. 10 numara Instagram videosu çıkıyor dostum. Lan onu demiyorum. Yaratık çıkıyor mu? Allah Allah. Ne Instagram'ı? Baba bu ne lan? Buz çıtırdıyor ama kırılmıyor arkadaşlar. Allah Allah. Normal mi lan bu?
Ronaldo! Çatladı mı baba? Çıktı mı, ne oldu ha? Bir elimizle yoklayalım bakalım. Lan. Bu sapasağlam duruyor baba. Çıkmamış bu. Evet dostum. Çıkmadı ama harika bir Instagram storiesi çıktı. Dostum acayip izlenecek var ya. Oh my god. Ne kadar da inatçı bir buzmuş lan. Çıkmak bilmedi ha. Masi dostum, bu araba nereden baksan 7-8 bilemedin 10 ton var. Bu buz nasıl kırılmadı hala? Bilmiyorum baba, bilmiyorum. Yemin ediyorum var ya korkuyorum ha. Şeytanlar koruyor olmasın baba. Au, şeytanlar mı? Saçmalama Masi, ne şeytanı? Ne bileyim baba. Belki de bir uzaylı değildir. Şeytandır yani. Başka açıklamam var mı? Niye kırılmadı? Çünkü doğru işlemi yapmadık dostum. Gel bak gel. Ben ne yapacağımızı biliyorum. Ne yapacağız baba? Gel sen gel. Takip et beni Masi. Ben bu yaratığı nasıl çıkartacağımı biliyorum dostum. Atla gel. Yana gel lan. Yana mı geleyim? Ulan sen bizi öldürteceksin yemin ediyorum ya. Allah Allah. Ronaldo. Şşş. Düşer ölürüm lan. Nasıl yana geleyim baba? Şuna bak, lastik benden büyük. Lan gel. Yanıma otur gel. Kabinin içine girersin, düşmezsin, korkma. Demesi kolay baba. Korkma demesi kolay. Ulan acayip korkuyorum ya. Oh my god. Korkma dostum, korkma. Ben ne yapacağımızı biliyorum. İzle şimdi. Yaratığı çıkartacağız. Nasıl baba? Nasıl? Yaratığın üstünde tepindim çıkmadı. Nasıl çıkacak? Ne yapıyorsun Ronaldo? Sen bana güven dostum. Sen bana güven. Ben ne yaptığımı biliyorum. Oh my god. Şunu şuradan bir çıkart. Oh my god, devrileceğiz lan. Şunu şuradan bir çıkartırsak. Ah. Masi. İzle dostum, izle. Ronaldo. Ronaldo ne yapıyorsun baba? Orası tren yolu. Ronaldo. Sakin ol Masi, sakin ol. İzle dostum. Ronaldo öldürteceğim bizi Ronaldo. Lan düşeceğiz lan. Sakin ol dostum, sakin ol. Düşmeyeceğiz. Oh my god, ben ne yaptığımı biliyorum. En azından ben istemeden düşmeyeceğiz. Dostum, nasıl ama? Nasıl hissediyorsun? Ronaldo, korku filmindeymiş gibi hissediyorum baba. Ne yapıyoruz biz burada ya? Ne yapıyoruz? Sakin ol Masi, sakin ol. Korkacak bir şey yok dostum. İzle şimdi. Bunu öyle bir ayarlayacağım ki acayip derecede işimize yarayacak dostum. Bak şimdi. Bunu böyle eğimli bırakacağım, tamam mı? Dostum, diğer taraftan çıkacağız ve ben bunun gaz pedalına bir tane taş sıkıştıracağım. Gaz pedalı hafif hafif gaz alacak ve bu araba aşağı düşüp cumburlop diye buzu kıracak.
Ne? Hasta mısın sen baba? Hasta mısın? Öyle bir şey olur mu lan? Sen bana güven dostum. Sen bana güven. Çık arabanın içinden hadi. Lan manyak mısın sen? Manyak mısın Ronaldo? Ölürüz lan, ölürüz. Allah kahretmesin ya. Nasıl ineceğim lan, nasıl ineceğim? Ah! Ronaldo. Baba ölürüz diyorum sana, ölürüz. Yapma. Rahat ol Messi. Her şeyi ayarladım dostum. Başımıza hiçbir şey gelmez. Hemen yat, ben şuradan ineyim hemen. Messi ayarladım dostum. İzle şimdi. Gidiyor gidiyor gidiyor. Hadi lan hadi, çalış çalış çalış. Oh my god, oh my god, gidiyor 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 gidiyor. Oh my god. Düştü. Düştü Messi. Düştü. Oh my god. Nereye kayboldu lan? Ha? Ya Ronaldo neredeyse ölüyorduk. Ne yapıyorsun baba? Allah Allah lan, düşeceksin. Ne oldu? Ben bakamadım. Ne oldu baba? Kamyonumuz nerede? Ronaldo, kamyon nerede? Oh my god. Bilmiyorum Messi. Bilmiyorum. Birden ortalıktan kayboldu. Resmen koskoca kamyon birden ortalıktan kayboldu Messi. Birden. Böyle bir şey nasıl mümkün olabilir baba? Mümkün değil, mümkün değil. Belki köprünün altına düşmüştür, gel. Gidip bir bakalım. Böyle saçmalık olur mu arkadaşlar? Kocaman kamyondu lan. Öküz gibi kamyondu. Nereye kayboldu baba? Lan Ronaldo, lan. Kamyonu kaybettiysen var ya, hesabını sorarım sana. Acayip sorarım. Oh my god, hesabını sorarım diyor. Lan neyin hesabını soracaksın? Koskoca kamyon gözümün önünde kayboldu. Geliyorum Messi, geliyorum. Ben de şu taraftan ineyim. Oh my god. Arkadaşlar kamyon. Kamyon nereye gitti lan? Messi. Dostum. Oh my god, düşüyordum. Kamyon. Kamyon nerede lan? Oh my god. Messi. Kamyon nerede? O ne lan? Messi? Ronaldo. Bu yaşananları gözümle görmesem Kur'an çarpsın inanmazdım. Lakin kamyon buzun altında baba. Ama buz kırılmamış bile. Ronaldo, kamyon buzu kırmadan buzun altına nasıl girdi? Oh my god. Böyle bir şey nasıl mümkün olabilir? Nasıl? Resmen buzun altına girmiş. Oh my god. İmkansız. İmkansız. Harbiden imkansız. Harbiden mümkün değil.
Arkadaşlar bu nasıl oldu? Fikirlerinizi bekliyorum. Bu neydi baba? Bu neydi? Ronaldo, ben çok korkuyorum. O polis de gelmedi baba. Nasıl döneceğiz biz kasabaya? Yürüyerek Messi. Yürüyerek. Hatta koşarak. Koş Messi koş. Ronaldo beni de bekle baba. Beni de bekle. Bırakma beni burada. Bırakma. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Ronaldo ve Messi'nin maceralarında yine manyak bir videoyu geride bıraktık. Ve bugün korkunç buzun altındaki yaratığın gizemini çözmeye çalıştık. Harika bir planımız vardı. 10 tonluk devasa bir araç getirdik. Lakin gördüğünüz gibi yaşananlar karşısında gözlerimize inanamadık. Arkadaşlar resmen koskoca kamyon buzun altında kaldı. Hem de buzu kırmadan. Sizce bu nasıl oldu? Ne yapmalıyız? Bu yaratığı nasıl çıkartacağız? Daha doğrusu çıkartmayla uğraşmalı mıyız? Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet siz de eğlendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bu arada Ronaldo mu daha hızlı, Messi mi? Ha? Kim daha hızlı koşuyor? Fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar dediğim gibi. Ha bu arada Ronaldo ve Messi'nin koşu yarışması vardı arkadaşlar. Sağ üst köşeden bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Senin baban benim eğitmenimdi. Beni eğitiyordu. Benim için canını verdi. Ve maalesef ki babam benim yüzümden öldü ufaklık. Ne? Babam senin yüzünden mi öldü? Biliyordum katil olduğunuzu. Katiller! Hey! Ne oluyor ya, ne oluyor? Şşt, Doberman! Lan! Ne biçim ısırıyor? Bu ne biçim hayvan? Lan! Şşt, ne yapıyorsun? Dur! Saldıramazsın burada, dur! Aa, bırak Hırçın amca saldırsın. Sen ne saçmalıyorsun korsan? Saldıramaz sana, saldıramaz. Hey! Ne yaptığını sanıyorsun sen? Dur çabuk. Dur yoksa kavgaya karışırım. Dur!